Selam arkadaşlar, Berkay Berksun kanalı bir kez daha hoş geldiniz. Bugün size Steel League adlı oyunu çekmek istiyorum arkadaşlar. Daha önce diğer kanalıma çekmiştim. Hatta yayında da oyunu oynamıştık. Şimdi de biraz yayında oynayacağız, videoda oynayacağız ve bu oyundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Oyunumuzda bildiğiniz elimizde Vay'ın eli gibi bir şey takıyoruz elimize. Buna ne deniyor? Burada çakrık mı ne deniyordu? Onunla taşları parçalamaya çalışıyoruz. Oracle sistemli bir oyun. Taşları parçalarsak patlatabiliyoruz. Parçalayamazsak arkadaşlar geçmiş olsun diyoruz ve bunun da token satışı olacak arkadaşlar. Token satışında da istiyorsanız katılabiliyorsunuz. Bunları bildireceğim arkadaşlar sizlere. Hemen white paper'ımızı açalım. Hatta white paper'a hiç gerek bile yok arkadaşlar. Hızlıca üzerinden geçin ben oyunun. Arkadaşlar oyunumuzun ben size demosunu oynayacağım. Demosunu derken neyini oynayacağım arkadaşlar? Demo dediğimiz şey şu. Beta testini oynayacağım arkadaşlar. Beta testini bile çıkarmışlar oyunun. Şuradan bir dakika gear seç diyor. Giriş yaptık mı? Giriş yapmamış olmamız lazım normalde. Yok, giriş yapmamış. Hemen bir giriş yapalım arkadaşlar. Sonra devam edelim videomuza. Önce oyunun white paper'ını hızlı bir şekilde geçeceğim arkadaşlar. Oyunu göstereceğim için. Oyunda arkadaşlar şöyle cüzdanın bağlanması falan geziyorum. Ez kaza etkinliği var arkadaşlar. Elimizdeki dişlilerle ezebiliyoruz. Kolay da ezersek 1x para, zor da ezersek 2x para alıyoruz. Coin alıyoruz yani. Burada ezilmeyle bir yakıt kullanıyorsun veya çoklu ezme yapabiliyorsun. Mesela vaktin yok. Günde 20 kez oynama sınırın var. 20 kezi birden oynayıp 20 kezi birden kırabiliyorsun. Ödüller ise arkadaşlar %0'a ulaşana kadar her gün %2 azalacak. %26 vergi, yani 13 günde tamamını çekebileceksiniz. Paranın gibi düşünün. NFT'lerimiz dişler olacak arkadaşlar. Bunlar standart, uncommon. Şöyle yapayım hatta daha iyi olur. Arkadaşlar standart, uncommon, exotic, epic, collector, legendary, mythic olacak arkadaşlar. Bunların hepsini kazanma oranları gittikçe yükseldikçe daha da iyi ve getirdikleri coin de daha fazla arkadaşlar ve oyun başına kullandıkları fuel de böyle gördüğünüz gibi artıyor arkadaşlar. Zaten siz de çekilişte yapmıştık arkadaşlar. Bunu da söylemiştik. Ve koleksiyonlarımıza baktığınızda arkadaşlar koleksiyonlarımızda da böyle koleksiyonlarımız var oyunda. Ve aksesuarlarımıza baktığımızda arkadaşlar itemlerimize aksesuar takabileceğiz. Bu aksesuarlar da ne işe yarayacak arkadaşlar? Daha fazla taşı kırmamıza sağlayacak gücü bize verecek arkadaşlar. Ve bunların da standart, epic ve mitikleri olacak arkadaşlar. Bunların da tabii ki de daha fazla para kazanmanızı sağlayacak arkadaşlar. Kripto tek dediğimiz olay da olacak arkadaşlar. Hatta hemen çevireyim istiyorsanız sizin için. Maksimum çıktıklarında gear'ı arkadaşlar bir soğutma sistemi olacak. Ancak karşılığında hidrojen vermemizi sağlayacak arkadaşlar. Ve bunların süresi 30 gün sürecek ve dişlilerimiz de öyle. Dişlerimizi 30 gün kullandıktan sonra bir daha almamız gerekecek. Böylelikle yakım olacak arkadaşlar. Her gear süresinde belli bir yakıt var arkadaşlar ve yakıtları bitiyor. Yakıtlarının da etkisi 30 gün sürüyor. 30 gün sonra bir daha yakıt alabiliyorsunuz arkadaşlar ve nadirlik de yükseltebiliyorsunuz. Mesela standarttan uncommon yapıp sonra Legendary'e kadar coin vererek, coin yakarak da dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Dişli etkinliği dediğimiz şey de arkadaşlar, dişli etkinlikleri de olacak bu paket satışının ilk çıktığı zaman.
İsterseniz onlara da katılabiliyorsunuz. Coinleri de arkadaşlar ERC20 jetonlarıdır diyor. Oyunumuz bu arada Binance Smart Chain ağında arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Coin'imizin ismi Hidrojen. ERC20 ağında Hydro simgesi arkadaşlar. Ve burada da sözleşme adresi yani kontrat adresini görebilirsiniz arkadaşlar. Kazançlarından bahsetmiş. Neyle kazanıyorsunuz? Gear kullanarak kristal kırma, mintleme, referans sistemi ve ödül programları. Araçlarda dişliler, yakıt satın alma, kriptotek satın alma, aksesuar satın alma, dişli yükseltme gibi olabilir arkadaşlar. 10 milyon tane Hydra coin olacakmış arkadaşlar. Bunlar da BNB aracıyla teşvik edilecekmiş takımda. Ve bu oyunda pazar yeri de açılacakmış oyun çıktığı zaman diyor. Ve mintleme olaylarından da buradan bahsetmiş. Yani esnetme derken arkadaşlar burada da stake muhabbetinden benziyor. Oyunda coinlerinizi stake ederek de daha fazla coin kazanabiliyorsunuz ama ben genelde stake sistemini oyunlarda sevmiyorum dostlarım. Yol haritalarını vermiş arkadaşlar. Yol haritalarında burada artık ön satışları olduktan sonra yavaştan oyunları da 23 Nisan'da çıkacak. 23 Nisan'da oyunlarını başlatmayı düşünüyorlar dostlarım. Şimdi hemen biz de oyununu oynayalım arkadaşlar. Öncelikle token satışına nereden girebilirsiniz? Şöyle bir connect diyelim, bağlanalım öncelikle. Metamask'ımızla bağlanalım. Bir sıkıntı oldu galiba. Evet, şimdi bağlandık arkadaşlar. Şimdi bizim gear'larımızı göreceksiniz arkadaşlar. Oyun oynaması nasıl bir basit onu söyleyeyim arkadaşlar. Buradan mesela bununla oynamak istiyorum. Basıyorum. Solo diyorum. Next diyorum arkadaşlar. Tekli oynayalım. Solo demek tek bir enerji harcayacak. Multi deseydim çoklu enerji. Mesela 2x var, 1x var. Bu 2x kazandırıyor. Daha zor yeniyorsun. Bu 1x kazandırıyor. Daha kolay yeniyorsun. Hemen 2x diye tıklayalım. Bir BNB'mizi alsın bakalım 2x'i de nasıl parçalayacağız arkadaşlar. Ona da bakalım. White paper'ı hızlı geçtim çünkü daha önceki diğer kanalımda white paper hızlı bir şekilde anlatmıştım. İsteyenler oradan daha detaylı bakabilir. Hemen arkadaşlar dişliyi de kırıyoruz. Şuradan ben diğer kanalımı da sizlere göstereyim arkadaşlar. Burada açık mı bilmiyorum. Bakın şöyle bir animasyon giriyor arkadaşlar. Dişliyi de kırmaya çalışıyor. Bakalım kırabilecek mi? Evet, winledi arkadaşlar. Dişli taşı kırmayı başardı ve bize hemen 9 coin geldi. Easy'de oynasaydık 4.5 coin gelecekti. 2 katı coin geliyor. Hatta diğer kanalımızda yazalım arkadaşlar. Burada da bir videomuz var. Buna da katılabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da Steel League videosunu izleyebilirsiniz. Buradan bakarsanız görürsünüz zaten. Claim diyebiliyorsunuz ve play diyebiliyorsunuz. Bu tekliydi arkadaşlar. Bakın bir tane full'u gitti. Şimdi 19'lu birden oynayacağım. Yani vaktim yok. Hepsini tek tek oynayamam diyorsanız 19'unu birden şöyle basıp kazanırsanız 19x, kaybederseniz de 19'unu birden kaybetmiş olarak sayabilirsiniz. Böyle de bir özelliği var oyun. Hemen buradan tıkladık arkadaşlar. Bastığımız gibi gördüğünüz gibi hemen ne olacak? Oyunda loading ekranında bekledikten sonra hemen parçalayacak. Umarım parçalarda birden böyle fazlaca bir coin aldığımızı görürsünüz ekranda. Bu çok güzel bir duygu. Oyunun testneti böyle yani. Oyun 23 Nisan'da çıkacak ve ana sayfada daha demin bir şey gördük. Hemen onları da izah edeceğim sizlere. Evet, hadi parçalayalım artık. Evet, hemen Kazandık arkadaşlar. Evet, alacağımız coin'i şimdi siz görün istiyorum. Yani 2x'te parçalamız daha zor ama 171 tane Hydra coin aldık arkadaşlar. Çok iyi, iyi aldık. Gördüğünüz gibi böyle oyunun oynanışı böyle. Aksesuarları da takabiliyorsunuz. Mesela bakın bunda aksesuar yok. Bunda 4 tane var. Bunda da 5 tane aksesuar takmışız. Yani ne kadar aksesuar takarsak o kadar daha güçlü kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve oyunumuzun aynı zamanda presale'ını arkadaşlar buradan join presale gelip katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Join presale deyince bizi buraya atıyor. Buradan arkadaşlar istersek katılabiliyoruz. En az 100, en fazla 5000 dolarlık bir yatırım gerekiyor arkadaşlar. Token kilitleri %25'i önce, sonra %25, sonra bir daha %25, sonra bir daha %25 olarak 4. ayın 20'si, 27'si, 4'ü, 11'i, yani haftada bir %25 açılacak şekilde token kilitleri de açılıyormuş arkadaşlar. Bunlardan bahsetmiş. İstiyorsanız buradan join presale diyerek de presale'a katılabilirsiniz. En az 100 dolarlık, en fazla da 5000 dolarlık alım yapabiliyorsunuz. Ben presale'a katılacak mıyım? Ben genelde oyunların presale'ına bazen, yani çok nadir katılıyorum. Genelde katılmıyorum. Ama tabii ki de katılmak isteyenler tabii ki de sizin tercihiniz arkadaşlar. Katılmak isterseniz kendiniz bilirsiniz. Tamamıyla kendi tercihiniz. Benim amacım sadece oyunu anlatmak. Bunu da şey unutmayın arkadaşlar. Bu videonun asla bir yatırım tavsiyesi olmadığını. Çünkü ben sadece inceleme yapıyorum. Kendi iradenizle istiyorsanız yatırım yapabilirsiniz. Çünkü bu tür oyunlar yatırım içerir ve yatırım yapmak tamamıyla size kalmış. Bir dişli de galiba 100 dolar civarı olacaktı ya da 130 dolar civarı olacaktı arkadaşlar. Bir dişli alıp almamak tamamıyla sizin tercihiniz. Mesela içi boş bir standart dişlimiz var. Bununla da bir tane oynayayım isterseniz size. Büyük kolayda bile yenilebilir ama çünkü standart dişli en kötüsü çıktı bize. En kötüsü kolayda bile yenilebilecek kadar güçsüz arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Evet arkadaşlar, hemen transaction onayı da aldık. Bir testnet'te olduğum için BNB bakalım parçalayabilecek mi? Parçalarsa zaten daha az alacak. Bakalım. Hadi oğlum parçala. Gördüğünüz gibi lose dedi. En kolayında bile lose diyebiliyor. Yani kötü bir el çıkarsa size de buradan lose diyorsunuz arkadaşlar. Bu arada burada Oracle sistem olacağı için arkadaşlar kazandığınız gelir sabit olacak. Mesela 5 dolar kazanıyorsanız bir kırmada coin'in değeri ne olursa olsun o gün yine 5 dolar kazanabileceksiniz gibi düşünebilirsiniz. Oyun hakkında başka söylemek istediğim bir yer var mı arkadaşlar? Oyunun bu arada minti arkadaşlar 19 saat 17 dakika sonra olacak. Yani yarın, yani ayın 20'sinde olacak arkadaşlar. İstiyorsanız da buradan collection demiş. Collection'a basıp da burada collectors'larınızı görebilirsiniz. Buradan da mint diyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan mint diyebiliyorsunuz. BNB ile de galiba bundan satın alabiliyorsunuz. Bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamıyla tabii ki de tercih meselesi. Ben sizi sıkmayayım. Anlattık zaten. KYC denetimini de yapmışlar arkadaşlar. Üyelerini de biraz bahsedeyim. Üyelerinden de kendileri girmiş arkadaşlar. CEO'larından kreatif direktörlerine, pazarlama müdürlerinden grafik tasarımcısına, web geliştiricisinden blockchain geliştiricine kadar hepsi varmış aralarında. Sosyal medyalarında isterseniz arkadaşlar web sitelerine, isterseniz Twitter'larına gidebilirsiniz. Kendi Twitter'ımdan arkadaşlar Steel League yazıyorum. Hemen buraya geldi zaten. Steel League'in Twitter'ında istiyorsanız takip edebilirsiniz. Hatta ben size Discord sunucularını da arkadaşlar şöyle göstereyim. Discord sunucuları da böyle arkadaşlar. Kendiniz de isterseniz bir selamünaleyküm, hi falan fistan gidip de bir selam verebilirsiniz yani. Bence iyi de olur gerçekten. Katılmak isteyenler katılabilir. Katılmak istemeyenleri de zaten zorlayan bir durum yok dediğimiz gibi. Biz sadece inceledik oyun. Oyun güzel gibi duruyor ama bilemiyorum, hani bu aralar çok oyun kaçıyor. Bu oyunda kaçar mı? Bu oyunda kaçmaz mı? Hiçbir fikrim yok o konuda. Umarım kazandırır. Herkes de çok fazla kazanır. Tamamen sizin tercihiniz arkadaşlar. Katılıp katılmamak diyorum. Ve videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like, yorum da atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Arven sen de bir bay bay de bakalım. Arven bay bay de. Bay bay. Evet arkadaşlar, bay bay, görüşürüz.